CHP Grup Başkanı Özgür Özel parti genel merkezinde düzenlediği basın toplantısıyla genel başkanlık yarışında ben de varım dedi. Adaylığını resmen ilan eden Özel, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na da zehir zemberek sözlerle yüklendi. DEVA, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'ye verilen 39 vekilin parti vicdanında unutulmayacak bir hasar bıraktığını belirten Özel, Kılıçdaroğlu'nun yenilginin sorumluluğunu üzerine almadığını söyledi. Türkiye'yi değiştirmek için yola çıktıklarını belirten Özel, "Bu Türkiye'yi değiştirmek için CHP'yi değiştirmek isteyenlerin hikayesidir. Bizler bu yürüyüşle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimci karakterini esas alan büyük bir kırılmayı hedefliyoruz. Yeni bir yüzyılda yeni bir siyaset için yeni yaklaşımlarla yol alacağız" dedi. Özel konuşmasını şöyle sürdürdü. Toplumsal talep ve ihtiyaçların aksine parti yönetimi yenilginin nedenlerini araştırmadı. Alınan sonuca bahaneler üretti, yenilginin siyasi sorumluluğunu üstlenmedi. Partimizin seçilecek sıralardan 39 milletvekilini başka partilere vermesi parti vicdanında ve tarihinde unutulmayacak bir hasar bırakmıştır. Parti içi denetim kapalı olarak yürütülmüştür. Seçilmiş kurulları bilgilendirmenin dahi yapılmadığı bir süreç işlemiştir. Hedeflediğimiz değişim emekten, üretimden, çevreden, kadınlardan ve gençlerden yana olacak. Yeni, cesaretli ve özgüvenli siyasetimizle hayat bulacak. Hedefimiz partimizi en iyi yönetilen parti yapmak değil, en iyi yönetilen kurum yapmaktır. Partinin lideri, kadroyu ve tüzüğü mutlaka değiştirilmeli.